Herkese merhaba. Bu hafta da haftalık burç yorumlarıyla birlikteyiz. Şimdi bu hafta neden bahsedeceğiz? Cumartesi günü, geçtiğimiz cumartesi bir e, yeni ay gerçekleşti Balık burcunda. E, yeni aylarda ne yapıyoruz? Yeni başlangıçlar için aslında güzel zamanlar oluyor ve her ay bir yeni ay gerçekleşiyor ama her ay farklı bir burçta gerçekleşiyor. O yüzden bu ay e, e, Güneş de şu an Balık'ta biliyorsunuz, hani şu an Balık burcu zamanı. O yüzden e, Güneş ay kavuşumu demek zaten yeni ay e, Balık burcunda gerçekleşti. Bu ne demek? Balık burcunun erdemlerini, e, yüksek yönlerini, özelliklerini hayatımıza dahil etmemiz anlamına geliyor. Nedir bu? Empati en başında. Yani Balık burcunun en temel özelliği empatidir. Daha hani karşıdakini anlayabilmek, karşıdakiyle empati kurabilmekle ilişkili bir enerji oluyor. Aynı zamanda daha fazla e, ruhsal konularla temas etmektir, daha e, kutsalla belki temas etmektir, daha işte bu tarz hayatın görünmeyen yönlerine dair daha derin sorulara cevap bulmakla ilişkilidir. Birliği hissetmekle ilişkilidir balık enerjisi. E, yani işte sen ve ben diye bir şey yok aslında da biz diye bir şey var ve aslında tek bir birlik var. E, biraz daha hani böyle felsefi e, şeyleri de var, kökenleri de var ama <coughs> böyle karşı, karşımızdakiyle birliği hissetmemiz gereken. Yani birliği hissedemesek bile şu an o kadar tabii kolay bir konu değil. Çünkü fiziksel olarak görüyoruz yani iki ayrı varlık var, sen ve ben diye. Ama e, biraz tasavvuftaki birlik kavramı gibi düşünebiliriz. E, aslında hani Mevlana'nın dediği gibi işte e, okyanus olduğumuzu anlayabilmek, tek tek damla değil de su damlaları değil de aslında okyanusu e, kavrayabilmekle ilişkili. Ee, tabii bu çok daha yüksek bir bilinç e, durumu gerektiriyor ama günlük hayatımızda nasıl tecrübe edebiliriz? Daha dediğim gibi empati geliştirmekle ilişkili bir hafta yaşayacağız bu hafta. Aynı zamanda özveriyle ilişkilidir Balık burcu. Yani sadece kendimiz için hareket etmek değil de hayatımızdaki diğerleri için de veya içinde bulunduğumuz toplum için de özverili bir şekilde hareket etmekle ilişkili oluyor. Şimdi teker teker burçlardan bahsedelim isterseniz. Bu empati ve özveri konusu daha çok hayatımızın hangi alanlarında karşımıza çıkacak bu hafta için. İlk burcumuz Zodyanik burcu biliyorsunuz, yükselen Koç. Yani yükselene göre dinlemek daha doğru oluyor hayat alanları açısından. Yükseleni Koç olan kişiler için balık enerjisi aslında bu balıktaki yeni ay hayatın gerçekten daha da izole bir yönünü etkiliyor diyebilirim. Yani çok daha içsel bir aslında süreç yaşayacaklar bu hafta. Koç da böyle dış dünyada aktif olmayı, faal olmayı vesaire sever ama bu hafta biraz daha kendi içine çekilmek isteyecek, böyle bir ihtiyaç hissedecek. E, yükselen koçlar biraz daha yalnız vakit geçirmek isteyebilirler. Kendileriyle baş başa kalmak isteyebilirler. Biraz daha iç sorgulama, iç düşünce, bir şeyleri böyle değerlendirmek için veya işte uzun zamandır ertelediğimiz bir kitabı okumak için güzel bir zaman, biraz kafa tatili gibi düşünebiliriz bu haftayı yükselen koçlar açısından. Dinlensinler, kendilerine vakit ayırsınlar. Koçtan sonraki burcumuz Boğa. Yükselen boğa, yükseleni boğa olan kişiler açısından biraz daha sosyal aslında hayatlarını etkiliyor bu e, enerji, yani Balık burcunda gerçekleşen yeni ay. E, arkadaşlıklar e, söz konusu. Yani kendi arkadaşlıkları için hem hani balık enerjisiyle birleştirirsek hem daha özverili olmaları gerekebilir belki kendi etraflarındaki kişiler için. Hem de belki daha empati kurmaya e, ihtiyacımız olabilir. E, arkadaşlıklar, sosyal işte e, gruplar, E, sosyal medyada buna dahil, belki sosyal ortamlarda, sanal ortamlarda daha fazla görüştüğümüz kişiler var. Onları belki daha fazla anlamaya çalışmakla e, ilgili bir süreç. Biraz daha karşımızdakini e, anlamaya, empati kurmaya dayalı bir e, süreç bizi bekliyor. Boğadan sonraki burcumuz İkizler. Yükselen ikizler açısından aslında kariyer hayat alanlarıyla ilişkili bir e, enerji bu. Yani e, nasıl diyebiliriz? Daha e, özverili bir çalışma süreci belki onlar için başlıyor olabilir. Yani kariyerleri için daha fazla emek harcamaları gerekebilir. E, daha fazla kendilerinden feda etmeleri gerekebilir. E, tabii bunun amacını iyi belirlemek gerekiyor. Yani ben bir fedakarlık yapacağım, bir özveride bulunacağım ve bunu işim için yapacağım. Yani kariyer hayat alanında yapacağım. Yükselen ikizler olarak, e, yükseleni ikizler olan bir kişi olarak e, diye düşünürsek. Ee, ama hedeflerimi çok iyi belirlemem gerekiyor. Yani bunun kim için yapıyorum, ne için yapıyorum? Yani sadece işte e, şu an bir hırsımı tatmin etmek için mi yapıyorum? Yoksa hani bir hedefim e, işte e, olması gerekiyor. Yani kariyerimde bir basamak yükselmek için mi yapıyorum? E, çünkü yükselen ikizler de aslında zihinsel bir burç olduğu için zihinsel olarak da e, kendi içlerinde, kendi zihinlerinde amaçlarının net olması e, onlar için daha hareket ettirici, daha motive edici olacaktır. Kariyer alanlarında biraz daha e, özveriye ihtiyaç e, duyacaklar. İkizlerden sonraki burcumuz Yengeç. Yükseleni yengeç olan kişiler için e, bu balık yeni ayı e, aslında tamamen farklı fikirlere, farklı bakış açılarına, farklı inançlara olabilir, farklı dinlere e, hoşgörü göstermekle ilişkili. Bunu biraz şey gibi düşünebiliriz. Yani günümüzde çok e, aslında hem zor zamanlardan geçiyoruz hem e, kötü zamanlardan geçiyoruz. İnsanların çok daha fazla bencil olduğu, işte kimsenin kimseye yardım etmediği, özellikle bu pandemi sürecinin hani insanların birbirlerinden kaçtığı bir <laughs> dönemde yaşıyoruz maalesef. E, ama yengeç ve balık enerjisi birbiriyle uyumlu iki enerji. Yani yengeç de çok duygusaldır. Yani duygusal derken bu sulu göz anlamında demiyorum ama hani sevgi ve hoşgörü ve kapsama anlamında söylüyorum. E, balık da öyle ve bu balık, Balıktaki yeni ayda aslında bu şu an içinde bulunduğumuz süreç de öyle bir süreç. Yani daha fazla sevgi, daha fazla hoşgörü, daha fazla kapsayıcılık, bunlarla deneneceğimiz, öyle diyeyim, bunlarla sınanacağımız bir hafta olacak. Farklılıklara ne kadar hoşgörülüyüz? Yükselen yengeçler bu hafta bunu görecekler. Bununla ilgili bazı tecrübeler yaşayacaklar. Yengeçten sonraki burcumuz Aslan. Yükseleni, özellikle yükseleni aslan olan kişiler açısından biraz daha aslında yine soyut konularla, daha manevi konularla ilgilenecekleri bir hafta olacak. Yani balık yükseleni aslan olan kişiler için daha hayatın böyle işte psikolojiyle ilgili olabilir, daha ruhsal konular olabilir, daha daha derin sorulara derin cevaplar bulmakla ilişkili olabilir. Biraz daha manevi konularla ilgilenecekleri bir hafta olacak. Bunlarla ilgili yeni başlangıçlarda bulunabilirler. Yeni bir kitap okumaya başlayabilirler. Yeni bir girişimde bulunabilirler. Daha işte meditasyona vesaire, hani ne seviyorsak o tarz şeylere zaman ayırabiliriz. Biraz daha kendi içimize döneceğimiz bir hafta olacak. Aslan'dan sonraki burcumuz Başak. Yükselen Başak açısından eşleriyle veya iş ortaklarıyla daha fazla gündeme gelecekler. Yani e, yükseleni Başak olan kişiler evli ise e, eşleri için daha fazla fedakarlıkta bulunmaları gerekebilir bu hafta. Veya eşlerine karşı daha empati kurmaları, <laughs> onları anlayışla karşılamaları gerekebilir. Aynı şey iş ortağımız için de geçerli. Yani hayatta eşit seviyede bulunduğumuz kişiler için geçerli. Eğer süregiden bir dava, mahkeme gibi bir durum söz konusuysa bunlarla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Çünkü yeni ay, yeni başlangıçlar ve yeni gelişmeleri ifade eder. Bir dava süreci içinde yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Başak'tan sonraki burcumuz Terazi. Yükselenin terazi olan kişiler açısından da daha çok aslında sağlıklarıyla ilgilenecekleri bir hafta. Sağlıklarına daha fazla dikkat etmeleri gereken bir hafta. Çünkü balıktaki yeni ay onların sağlıklarını aslında birazcık daha ön plana çıkarıyor gibi düşünebiliriz. Veya aynı şey şöyle de karşımıza çıkabilir. Astrolojideki hayat alanları çok geniştir. Pek çok konuyu kapsar. Mesela bu hayat alanı diyeyim, sağlığı kapsadığı gibi çalışma arkadaşlarımız da kapsar. Aynı ortamda birlikte çalıştığımız kişilerle daha fazla empati kurmamız gerekiyor olabilir. Onlara karşı, iş arkadaşlarımıza karşı daha fazla özveride bulunmamız gerekiyor e, olabilir. Biraz daha sağlık, e, günlük hayat ve iş arkadaşları gibi e, konular yükselen terazi için ön plana çıkacak. E, teraziden sonraki burcumuz akrep. Yükselen akrepler için de çocukları olan yükselen akrepler çocuklarına daha fazla odaklanmak e, durumunda kalabilirler. Yani çocukları için daha da fazla fedakarlık ve özveride bulunma e, gibi bir şey söz konusu olabilir. E, aynı zamanda daha fazla empatiye belki ihtiyaç olabilir. Çocuğumuzla empati kurmaya e, ihtiyaç olabilir. Bu aynı zamanda yaratıcı ilgi alanlarıyla ilişkili bir hayat alanıdır. O yüzden Balıktaki yeni ayda eğer öyle bir ilgi alanımız varsa, yani resim yapmak gibi, kitap yazmak gibi, işte yeni bir e, hobiye başlamak gibi e, ilgilendiğimiz herhangi bir hobiyi daha üst seviyeye taşımak için çok güzel bir e, enerji. Yeni bir e, hobiye başlamak için de güzel bir zaman. E, yeniliklere e, adım atmak için yükselen akrepler bu haftayı iyi bir şekilde değerlendirebilirler. Çünkü olumlu ve destekleyen bir enerji söz konusu. E, akrepten sonraki burcumuz yay. Yükselen yaylar bu balık yeni ayında daha çok aileleriyle aslında ilgilenecek. Ailevi konular gündeme gelecek. E, aile bireylerimize karşı daha fazla empati geliştirmemiz gerekebilir. Hani onları daha fazla anlamaya çalışmamız gerekebilir veya onlar için daha fazla özveride bulunmamız gerekebilir. E, daha fazla onlarla zaman geçirmemiz gerekebilir. Biraz daha böyle ailevi konular gündeme gelecek yükselen yay için, onları anlamak için, onların yanında olmak için, onlara destek olmak için güzel bir zaman. Yaydan sonraki burcumuz Oğlak. Yükselen oğlaklar da daha fazla aslında bu iletişim, öğrenme, işte daha yine zihinsel faaliyetler gibi düşünebiliriz. Yeni bir kursa başlayabilirler, yeni bir eğitim alabilirler. Çünkü yeni ay, yeni başlangıçlarla ilgili yeni bir iletişim tarzı olabilir veya ticaretle ilgilenen yükselen oğlaklar için yeni bir girişim, yeni bir iş başlangıcı olabilir. Yeni bir ticari faaliyet olabilir. Pek çok anlamı var ama daha çok işte dış dünyada aktif olacakları ticaretle, belki işte eğitimle, öğretimle, yeni bir şey öğrenmekle ilgilenecekleri bir hafta olacak. Oğlak'tan sonraki burcumuz Kova. Yükselen Kova açısından da daha çok parayla ilişkili bir hafta olacak. Yani kazandığımız ve harcadığımız parayla, kaynaklarımızla, hani bizim kaynaklarımız ne, gelirimiz ne, giderimiz ne, biraz daha bu konularla ilgili belki yeni başlangıçlar yapabileceğimiz, yeni bir gelir kaynağı elde etmek olabilir. Yeni bir gider kaynağı da <laughs> elde etmek olabilir tabii, dikkatli olmak lazım. E, balıktaki yeni ay yeni başlangıçlar ama e, biraz daha yükselen Kova bu gelir gider dengesiyle e, ilgileniyor olacak bu hafta. Daha parasal konularla ilgileniyor olacak. E, ve son burcumuz Balık ki e, yeni ay Balık'ta gerçekleşiyor. Her e, seferinde söylüyorum, bu senede bir kez gerçekleşen bir şey. Yani o burçta gerçekleşmesi senede bir kez gerçekleşen bir şey. O yüzden yükselen balıklar için bu balık yeni ayı yılda bir kez oluyor ve en çok onları aslında etkiliyor. En hani şey olarak bütün hayatlarını etkiliyor diyebilirim. Hayatın her alanını. O yüzden çok iyi değerlendirilmesi gereken bir fırsat. Bu haftayı yükseleni balık olan kişiler çok iyi değerlendirsin. Hayatta neye başlamak istiyorsak, Neye yeni bir başlangıç yapmak istiyorsak, neyin hayatımızda artmasını, büyümesini istiyorsak, hayatımıza dahil etmek istiyorsak, onunla ilgili harekete geçmek için çok güzel bir zaman. Ee, yükselen balıklar bu şansı, bu fırsatı çok iyi değerlendirsin. Hayatta yeni başlangıçlar yapmak için, hayatımıza bazı şeyleri e, katmak için çok güzel bir fırsat. E, bu şansı iyi değerlendirsinler. Haftaya yirmi iki Mart Pazartesi günü, tabii yirmi bir Mart'ta önemli bir gün astrolojide, ekinoks, ilkbahar ekinoksu. E, bunun ne anlama geldiği ile ilgili bir program yapıyor olacağız. Haftaya görüşmek üzere.